Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta Edgar'da arkadaşlar tek hesaplaşmayla arkadaşlar bayağı bir oynayacağız. Bakın tek hesaplaşmaya açtım. Şimdi hemen oyna diyelim arkadaşlar. Hem böyle star da almış oluruz. Güzel yani, ortamda bir şeyler alırız. Kazanırız yani. Arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ben de Edgar'la yani çok iyi oynuyorum.
Can't believe I have to do this.
Hadi hop aldık. Umarım çok iyi oynamazlar da arkadaşlar.
Get away from me!
Yok, iyi oynuyorlar.
So much tryharding.
Olmuyor. Hemen arkadaşlar. Bir de sadece arkadaşlar Edgar'la tekrar oynayacağım hızlıca. Hemen hatta arkadaşlar hep böyle tekrar tekrar oynadım, sonra ödülleri alırız. Yok ya, çok güçlü geliyor.
Can't believe I have to do this.
Hemen şöyle.
Big yike.
Şunu öldürdük mü? Yes, öldürdük. Güzel. Hemen şöyle şunu da bir öldürelim.
Don't look at
Güzel. Bunu şöyle bir saldıralım arkadaşlar.
Ew!
Yes. Yes be arkadaşlar, öldürdük iki. Şurada bir bekleyelim arkadaşlar. Birisi gelirse pusu yaparız. Bir de hiper şarjımız açıldı. Güzel. Birisine güzelce saldırabiliriz. Ama bayağı iyice. Burada Edgar'ın böyle var da.
Build a moment!
O burada şunu varmış.
Ew!
Hadi mesela öldür şunu. Yeah. Hesaplaşma. Dolu hemen. Saldıracağım sana.
Don't look at me!
Ha, gördüm seni.
Leave me alone!
Leon Doyle Spike. Yes.
Whatever.
Kazandık arkadaşlar. Birinciyiz. Çok iyi. Çok güzel arkadaşlar. Hemen tekrar oyna diyelim. Yes be. Arkadaşlar kazandık. Hemen bir tane daha. Oo, iki tane dünya var ya.
Back on the grind.
Bu birazcık kötü oldu. Ama birazcık da iyi. O burada iki tane sandık var. Güzel güzel. Aldık iki tanesini de. Hemen en azından bir tane fullleyelim şöyle. Bunun özel gücü var. Ve en sevdiğim güç böyle. Yenileme böyle. Ultra gücü yani yenileme arkadaşlar. Özel gücü var. Onu takın ben. Şunu mesela öldürelim. Ya kötü oluyor. Hayır.
Ew!
Bunları tutturamaz da özel gücü var. Olmaz bu. Bakın bir de hareket yapıyor. Şöyle yapalım.
Leave me alone!
Bunun az gücü vardı da ben karışmak istemiyorum. Saldırma, saldırma. Sakın saldırma.
Wow, you are so...
Ya hayır ya, yenildik arkadaşlar. Bakın bir de bu efekti. Hemen tekrar oynayalım.
Great, now everyone...
6. olduk. Bu da böyle birazcık bir müzik katmış arkadaşlar içerisine. Hemen şöyle. Oo, birisinde usta var. O usta.
I could do this if I wanted to.
Şunu yenileyelim. Ama aa, bu kötü ha. Buna saldıramayız. Çünkü onda iki kişilik gibi bir şey var. Evet. Hadi. Aa, bakın bu usta ha, bu olmaz da. Şunu öldürelim. Ustayı öldürdük, güzel.
Leave me alone.
Hadi bak, can dolsun, bak bak bak.
Gloom and doom! What?
Hayır ya, onu öldürecektim ya. Ya yenildik ya. Çıkalım. Ben de hemen çıkalım. Ha bakın burada bir tane melek şeyi gelmiş. Bunu uzun bastıralım. Melek starı gelmiş. Oyuncu simgesi arkadaşlar, güzel. Oo arkadaşlar bakın iki tane. Ama bir tane elmas, güzel güzel güzel. 74. Elmaslar. Ender geldi ya. Hemen biraz daha oynayalım. Umarım arkadaşlar getiririz ya. Yani kazanırız arkadaşlar umarım. Umarım kazanırız. Oo, iki tane usta, bir tane şey.
Back on the grind.
Dünya, bir tane de altın. Güzel. Yani çok umarım yeneriz de. Şunu artık öldüreceğim benim. Hoşuma gidiyor. Hatta yok, orada Kenzi var. Kenzi bize nane yedirir. Evet. Arkadaşlar. Şöyle yapalım da. Birisi ölsün artık, ben de sizi de alacağım. Kendinizi de ölsün mesela. Bizi görmeyin. Beni görmeyin. Öldürün artık birisini. Evet arkadaşlar, şöyle bir taktik yapalım. Mesela herkes birbirini öldürsün, sonra 4 kala falan arkadaşlar öldürmeye başlayalım. Bu bize yaptı ya.
Ew.
Hayır. Hayır ya.
So lame.
Olmadı. Şey yandı Ems. Evet. Ama en azından 5. olduk öğret. Arkadaşlar iyi yani.
Great.
O 16 savaş yaptığımız için bir tane bir görev tamamladık. Güzel.
Bakın bir daha yaptık arkadaşlar. Hemen altınları alalım, güzel. Ben bir tane daha oynayalım arkadaşlar. Umarım kazanırız bunu ya. Hadi umarım yaparız. Hadi. O birisinde arkadaşlar ay var, ay. Ay bayağı bir fazla. Ha, orada Frank varmış. Allah. Olmaz. Şuraya falan gidelim. Şöyle yapalım. Ya burada çok şey olmaz. Hayır, burada da şeyler var. 4, 3 bizi saldırmayın. Ben sonra saldıracağım. Şöyle köşelerden bekleyelim arkadaşlar. Köşeler çünkü hiç kimse gelmez de şu zehirlere gitmememiz lazım ama. Şunu bir yapalım. Tam geldiğinde böyle katacağım arkadaşlar. Hemen bence arkadaşlar şuraya falan gidelim. 4. Ben de saldıracağım.
Hate is hate, skate is skate.
Gel sen. Gel. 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 Ya hayır ya. Böyle mi yapıyormuş? Ben bunun özelliğini bilmiyordum ya. Hayır, burada öldür. Öleceğim, öleceğim ben burada.
Ew!
Ya şunun yüzünden ya. Olmayacak. Ben sana bir tane bir şunu bassam var ya gidersin. Ya bu da zıplıyor.
Ew!
Ya hayır ya, boşu boşuna bastık.
Hate is hate.
Oradan da Edgar varmış bir tane ya. Ama güzel arkadaşlar, dördüncü olduk. Hemen devam edelim. Oo, 3 tane görevi tamamladık arkadaşlar, güzel. Bir tane şeyi rare yapalım. Bir tane mesela süper yaptık. O 2 tane. Aa, pas. Hadi umarım yaparız. Aa, süper. Aa, hadi. Hayır ya, süper ender açıldı ya. 100 altın ne gelecek ki zaten. Olmaz ya. Gizemli ya da efsane mi geldiğinde güzel oluyor arkadaşlar. Umarım hadi ya yeneriz. Hadi. Oo, birisinde şey var.
This is so lame.
Bir gezegen var da o çok güçlü arkadaşlar.
Don't touch the scarf.
Şimdi var ya. Gelsin. Özel gücümü ben bir fullleyeyim. Şimdi öyle ha, güzel mesela. Hemen şöyle.
Şunu yok ya, yok yok. Şunu alalım da en azından. El Primo kolay. El Primo kolay bu arada. Sen orada öleceksin, değil mi?
Leave me alone.
Ben sadece bir açayım. Öldü, bitti. 4 tane kaldı. Ama 3 güzel. Hadi birisi daha, birisini öldürsün. Ben ona da alacağım. Aha 2. Hadi bismillah. Neredesin sen? Neredesin?
Leave me alone.
Hadi Edgar'la Edgar. Ya hayır ya.
So lame.
Olmadı. Ama ikinciyiz arkadaşlar.
I low-key wanna.
Hemen çıkış diyelim de. Daha bir tane melek şeyi aldı. Ben ne çıktı mücevher. Ama bir tane de şey çıktı. Süper Ender. 30. Aa, bu niye böyle geldi? Aa. Herhalde kazandığımız şeyler onlar. Ya hep rare rare ya da süper ender. Yok ya, bir efsanevi. Yok, bu olmadı ya. Hadi. Hadi destanslık ya. Şöyle. Aa, süper ender. Hadi. Hadi. Aa, destansı arkadaşlar. Çok iyi. Bunun nerede? Nedense bayağı açıyoruz arkadaşlar. Aa. Ya hayır. Yok ya, süper ender. Böyle bir tane bir hilem vardır arkadaşlar. Böyle oradaki göze falan basacağız arkadaşlar. Böyle gözleri kırptığında böyle en son sahneye dokunduğumuzda diğer seviye oldu arkadaşlar. Aa, süper ender güzel. Güzel. Hadi hemen şöyle. Şimdi elması, o elması güzel. 84. Arkadaşlar bayağı elmasımız olmuş. Hemen arkadaşlar bir daha oynayalım. Hemen umarım kazanırız ya. Umarım bu şeyi kazanırız arkadaşlar maçı.
You can't make me.
Bayağı iyi işler var ama. Sen git lan. Şunu öldüremem ya. Bu kötü oldu. Tank arkadaşlar. Tank dediğim böyle canım çok olan. Umarım yeneriz bunu.
Big yikes.
Hadi. Hadi sen bir ikinizi buna saldıramadı. Bence arkadaşlar biraz daha bekleyelim. Ama bayağı iyi öldürüyorlar arkadaşlar. Herkes öldürüyor. Hadi bak. 4 ya da 3 olduğunda saldıracağım. Ya da 2. 2 olduğunda zaten hesaplaşma. Hadi. Hadi umarım arkadaşlar. Ne yapıyormuş ya? Oraya saklanacaktım da uçacaktım, olmadı. 6. oldu. Kötü oldu arkadaşlar. Tekrar oyna diyelim. Hemen arkadaşlar oynayalım. Umarım bunu da kazanırız.
You can't make me!
Şimdi şuna bir özelliğimizi basalım. Burada Edgar var. Güzel. Umarım arkadaşlar birileri ölür de biz de ona da alırız. Hadi umarım olur. Hadi öldürürsün de öldür. Heh, 8. Güzel orada. Ben de gözüktürmeyelim de kendimizi. Orada Edgar var. Edgar değil de ateşli olan bu çok kötü. Hemen. Hadi umarım. Umarım hadi ölür. Ya ben şunu öldüreceğim. Olmaz ki, bu çok kötü ya. Çünkü direkt öldürüyor arkadaşlar. Oradan da olmadı ya. Oradan da öldürdü arkadaşlar. Hemen çıkış diyelim de devam edelim. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı ve zil açmayı unutmayınız. Görüşürüz.